Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Plan ve Bütçe Komisyonu'nun yasa teklifi görüşmeleri başladı. on milyon kişi kara listeden çıkacak. Öte yandan maske takma zorunluluğuna getirilen cezalar da affa gidilecek. Peki Kastamonu halkı maske cezalarının kaldırılmasını nasıl değerlendiriyor? Neler söyleyecekler? Gelin hep birlikte öğrenelim.
Verenler de önüne şöyle söylüyorlar. Bizim verdiklerimiz ne olacak diyorlar yani. Şimdi bunu devlet bunu hepsini tek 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 ispatlayamaz. Kim aldı, kim verdi bilemez ki onu. Zorunlu değildi toplumlarda takılsın yani. Ceza uygulanmasın, uygulanmasın. Ceza ile falan bir yere varamayız.
Bu kesilen cezaların e, vatandaşın e, paralarının geri e, verilmesi e, ben istiyorum yani. Çünkü kul hakkına giriyor. Yani bir tarafın cezasını affedip bir tarafın cezasını affetmediğin zaman bu yanlış. Bu kul hakkına giriyor yani. Benim görüşüme göre yani, tamam mı? Yani bu hak değil.
Ceza konusuna gelince yani bence o zaman için geçerli bir sebepti. Ama cezayı e, af muhabbetine pek akıl sır erdiremedim ben. Ödeyen ödedi. Şimdi şöyle bir şey, bu sadece maske olarak değil ki, bütün sistemde bir karışıklık var. Sadece maske olarak değil ki bu. Trafik cezası olsun, e, icra icra affı olsun, şu mudur mudur, hepsinde bu haksızlık. Sadece maskeyle alakalı değil ki.
O e, cezayı ödeyenlerin mutlaka paralarının geri ödenmesi lazım. Ama bizim devletimiz bazen e, cezayı aldıklarını alıyor, almadıklarından almıyor. Daha önceden de e, arabalara takılan tüpleri ilk önce dediler ki şu kadar dediler vergi vereceksiniz. Avukatın biri gitti mahkemeye verdi. Mahkemeye verdikten sonra yeni bir düzenleme getirdiler. Getirdikleri düzenlemeler dedi ki e, bu paraları ödeyenlere geçmiş olsun, ödemeyenler ödemeyecek dediler. E tabi bu bir de bir haksızlık. Hasta olan mutlaka maske takmalı. Nezle, grip, bu tür e, parçacıklarla bulaşan hastalıkları taşıyan insanlar kendisini bilir zaten. Mutlaka maske takmalı. Şimdi size şunu söyleyeyim. Biz Türk milleti olarak bir şeyi mutlaka cezaya bindiririz. Ama bizde bir de şu var. E, yani yasaklar delinmek içindir diye bir zihniyet var. Bizim bunu yani insan olarak kendi içimize sindirmemiz lazım. Mesela ne oldu? Maske taktık, yere tükürmeyi unuttuk. Doğru mu? Bu benim mesela tespitim. Yere tükürmeyi unuttuk maskeyi taktıktan sonra. Aynı bunun şeklinde biz bilinçli olmamız lazım. Maske takmıyorsak birilerine hastalığı bulaştırabileceğimizi düşünüp maskeyi takmamız lazım. Ha, sağlıklıyız. Sağlıklıysak takma. Maske takmak zaten insana ağır geliyor. Zul zor geliyor. Neden? Nefes alamıyorsun.
Yani hayır yani eğer devlet erkanı takmıyorsa demek ki gerek yok. Biz niye takalım? Ceza yanlışıdı. Ceza yanlışıdı. Af doğruydu ama ödenen paralar da geri verilsin.
Uygulamak lazım yani. O da cezasını almak zorunda. Bir hastalık döneminde takmak lazım. Ya şu anda bir yani o zaman uygulamaya devam edilmeliydi ama şu anda hastalık biraz hafifledi. Şu anda hani yani gerek yok cezaya falan.
Vallahi burada ben haksızlık görüyorum. Yani bizim Türkiye'de gerçekten çok haksızlık oluyor. Yani e, Çok konuşulacak şeyler var ama konuşamıyoruz. Her şey evet evet. Bizim milletimiz de ayağa kalkmadığı sürece de böyle devam ediyor. Vallahi bence uygulansa da aynı millet yapıyor, uygulanmasa da yapmıyor yani. Bence ceza olmamalı.
Ya bu devir iki senede biz maskeli taktık da ne oldu? E şimdi hastaneler dolu diyorlar. Ne oluyor hastaneler? Aynı yerler. E ben serbest bırakın bu işi takmıyorum. Şükür olsun. Bir sıkıntı görmedim yani. Her say her yere gidiyorum. İllere gidiyoruz, ilçelere gidiyoruz. Yani şükür olsun yani. Allah'tan gelen bir şey, hastalık yani. Ben şimdi ben kendi oradan buradan geçtiğim bir şey diyemezsin. Yani silinmesini istiyorum haftada yani. Evet, silinsin.